Yani millet ne derse desin, bak kızım nefesim sana şöyle söyleyeyim, sen daha benim tam çılgınlık çağlarımdaydın, çağlarımdasın. Ben o zaman bile bu şekilde düşünüyordum kızım. Ben hiçbir zaman yaşıtlarımla arkadaşlık yapmadım. Hiçbir zaman. Hep benden büyük insanlarla arkadaşlık yaptım. Niye biliyor musun? O insanlar yaşamış, görmüş, sana yanlış yol göstermez. Emine abla kurban olayım kendini yorma. Yok ben anlatıyorum, benim bilgilerimden niye faydalanmasınlar? Ben yorulmuyorum. Ben seve seve eğer ki faydalanabiliyorlarsa ben o kadar da mutlu olurum arkadaşlar. Ama bazı insanlar aman boş yapıyor duruyor falan filan diyen de olur arkadaşlar. Çünkü insanlar öyle düşüncelere de sahip olabiliyorlar. Ya böyle ya. Canlarım, sizleri sıktıysam özür diliyorum. Ben şimdi yayını istiyor musunuz ki cama bırakayım? İstemiyorsanız kapatayım. Kapatayım, hiçbir sıkıntı yok. Muhabbet ettik en azından da güzel de oldu. Boş verin. Onu bunu. O ne demiş bu bunu. O ne demiş bu ne demiş. Bize ne ya? Öf. Kimseyle kendinizi kimse için yormayın arkadaşlar. İş yerinde bile gücünüz yettiği kadar çalışın. Fazlasını ister patronlar her zaman. Fazlasına gerek yok. Sana fazla yapınca fazla mı para veriyorlar? Değer mi veriyorlar? Kara kaşık kara gözüne mi hevesliler? Hayır. Bekliyorum canlar. Herkes bir yorum yapsın bakayım. Kapatayım mı? Aleykümselam, hoş geldiniz. Yeni gelenler. Ekrana çift tıklar mısınız? Abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Sevilay beni bekliyor arkadaşlar. Biz biraz muhabbet edeceğiz. Yayını kapatayım mı, cama mı bırakayım? Yazın, çoğunluk ne derse onu yapacağım. Vakti olmayanlar çıkabilir. İşi olanlar. <clears throat> O zaman kapatıyoruz canlar. Cevap yok. Ha. Tamam nefesim. Çünkü cevap veren yok kuzum ya. <clears throat> O zaman senin dediğin yapayım. Ben yine arkadan izlerim bu telefondan. Bakarım duruma göre kapatırım. Tamam mı kuzum? Aa, şimdi öyle dedi. Kafamı karıştırdı.
Hadi öyle yapıyoruz. Canımsınız. Ben yine de şöyle arkadaşlar, ben sizleri yine de Allah'a emanet ediyorum şimdiden. Dediğim gibi cama bırakacağım. Şey olursa yine duruma göre hareket edeceğim. Arkadan izleyeceğim.